Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için almış olduğum Mega 2 kilogram Tefal'in fritözünü incelemek istiyoruz. Sizler için üstündeki poşetini çıkardık. Şu anda oğlum kutu açılımını yapıyor. Bant vardı arkadaşlar. Bantını da kestik. Video çok uzun sürmesin diye. Bir koli var gördüğünüz gibi. Evet. Güzel bir şekilde sarılmış, paketlenmiş. Kutuyu kenara alabilirseniz. Evet. Kutuyu kenara aldık. Evet, poşetini oğlum sizler için çıkarıyor. Üstte gördüğünüz gibi bir penceresi var arkadaşlar. İçerisini gösteren filtre kısmı şurada mevcut. Filtresi çıkabiliyor. Evet oğlum, orayı açarsan yavaşça. Evet, filtre kısmı çıkıp makinede yıkanabiliyor. Şurada da bez bir filtresi var. Evet, gördüğünüz gibi sünger bir filtresi var. Evet, filtreyi yerine takıyor. Gördüğünüz gibi yerine takmak da oldukça kolay. Evet, filtresini yerine taktık. Şimdi içini açıyor oğlum. Evet, kapağını açtık. Bir adet kolu var. Koluyla sepetini indirip kaldırabilmek mümkün. Evet, sepetini çıkardı. Sepetinde gerekli malzemeleri var. Sepeti oldukça büyük arkadaşlar. 2 kilogram patatesi rahatlıkla alabilecek. İçerisinde garanti belgesi, kullanım kılavuzları var. Evet. Tekrar yerine monte edildiğinde basit bir şekilde kolu aşağıya inip kalkıyor. Tekrar açıyoruz. Kapağını açıyorsun tekrar oğlum. İçini gösterelim. Evet, kapağını açtık. Çıkarıyoruz filtresini, sepetini. Evet. Sepetini çıkardıktan sonra büyük bir kazan var. Yaklaşık olarak 3 kilograma yakın yağ aldığı söyleniyor. Evet. Sepet çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Sepet çıkabiliyor. Makinede yıkanabildiği söyleniyor. Ancak alt kısmında şöyle parçalar var. Bunlar makinede tam yıkanır mı yıkanmaz mı emin değilim. Şöyle iç kısmını göstermek gerekirse plastik alt taban var. Yine elektrik haznesinin girdiği kısımlar, şu sarı parçaların girdiği kısımlar var.
Evet. Haznesinin içerisi yanmaz kaplamadan yapılmış, minimum ve maksimum seviyeleri var. Şöyle yakından gösterirsek minimum ve maksimum seviyeleri var. Evet, sepetini yerine oturtturduk. Şöyle önden görmek gerekir ise arkadaşlar, önde siyah bir kısmı var. Yine kapağını açmak, kapatmak için kapağını açma kapama tuşuna basar mısın oğlum? Evet, kapağını açma ve kapama tuşu var. Plastik bir gövdesi var arkadaşlar. Şu kısım sadece metal, alt kısımlar plastik bir gövde. Şurada açma ve kapama tuşu var. Açma kapama tuşunun yan tarafında da şöyle biraz daha yakın çekimi yapar isek, orada içerisine koyduğumuz yiyecekleri kaç derecede pişirmek istiyor isek onun şeyleri var. Mantar şöyle göstereyim size yakından. 150 derecede, balık 160 derecede, yine soğan halkası veya o tarz bir şey gösteriyor. Tam olarak anlamadım. 170 derecede, tavuk parçalarını, butlarını 180 derecede, patatesi ise 190 derecede. Orada bir dondurucu işareti var. Dondurucudan çıkmış, yani dondurulmuş patatesleri de 190 derecede pişirdiğini gösteriyor. Şöyle yan tarafına gelir isek arkadaşlar, şöyle göstereyim ben sizin için. Daha önce gösterilen şeyi var. Yine sepetinin XX large olduğunu, 2 kilogram patates aldığını gösteriyor. Sepetin çıkabildiğini gösteriyor. Evet, kapağının rahat açılıp kapanma özelliğinin olduğunu gösteriyor. Şöyle etrafından gösterir isek, arka kısmına geçtiğimizde arkadaşlar şurada bir fişi var. Fişi çok uzun değil. Yani mutfak tezgahına konulduğunda kullanılabilecek kadar büyüklükte. Şöyle şeylerini göstereyim ben size yakından. Parçaları şöyle bir parçası var. Yine içerisinden çıkan şöyle bir International garanti belgesi var. Uluslararası garanti belgesi var. Yine şurada da neyin yapılıp neyin yapılmaması gerektiğini, doğru ve yanlışları resimler ile göstermişler arkadaşlar. Yine şu kısmı açtığımızda da yine resimleriyle neyi nasıl yapmamız gerektiğini gösteren bir yazıyla var. Şurada bir kılavuzu daha var. Kılavuzunu açabilir misin oğlum? Evet. Kılavuzun içerisinde de yine kullanım kolaylığı açısından yapılması gerekenler tamamen resimler ile gösterilmiş. Şu kısımda içerisinde pişirebileceğimiz maddelerin veya pişirebileceğimiz yiyeceklerin kaç santigrat derecede kaç kilogram koyup ne kadar sıcaklıkta piştiğini ve kaç dakikada piştiğini gösteriyor. Mesela şuradan başlayalım. Mesela patates 2 kilogram içerisine aldığını gösteriyor. 190 derecede 19 ila 25 dakika arasında piştiğini gösteriyor. Tavuğa gelir isek 4'te 3'ü, bir tavuğun 4'te 3'ü kilogram olarak tabii ki değişebilir. 180 santigrat derecede ve 12 ila 19 dakika arasında piştiğini gösteriyor. Evet, diğer sayfalarını gösterelim onu. Arkada da resimli olarak Türkçe bir kullanım kılavuzu çıkmadı içerisinde ama kullanımı için resimler gösterilmiş. Evet. Şuna bakar isek son bir kılavuz daha çıktı içerisinde. Bunda da yine farklı ülkelerde de üretim yaptıkları için diğer ülkelerinin adına kullanım kılavuzu var. Ancak Türkçe, evet, orada Türkçeyi bulduk. Evet, açtığımızda fark ettik. Türkçe kullanım kılavuz kısmı da var. Önemli uyarıları var. Yine yapılacaklar var. Tavsiye bilgiler var. Ve o kadar. Yani Türkçe kullanımı sadece 2 sayfadan oluşuyor arkadaşlar. 2-3 sayfadan oluşuyor. Çok yeterli değil Türkçe anlatımı. O şekilde söyleyeyim. Şöyle boyutuna baktığımızda ise arkadaşlar boyut biraz büyük. Yani bayağı büyük diyeyim daha doğrusu. İçerisine koyduğumuz 3 kilo, 3,5 kilo yağ konulması gerekiyor. Evet, şuradan baktığımızda da yine pişen yiyeceklerin şu şekilde açmadan, kapağını açmadan yine görebilme imkanımız var. Kapağını açtığımızda ise düğmesine basıp kapağını açtığımızda ise şöyle içerisinde gösteriyorum ben size. Evet. Yine bu asansörlü denilen sistem var arkadaşlar. İnip çıkarılması asansörlü sistemle oluyor. Yani şöyle yerleştirdik ürünü. Evet. Şöyle şu şekilde indirdiğimizde kolunu çok kolay bir şekilde içerisine iniyor. Türkçe anlatımını ben videolarda görmemiştim arkadaşlar daha önce. Sizlere kolaylık olması açısından ben şu şekilde videosunu çektim. Tekrar bir göstermek istiyorum. Evet, kapağı kapatıldığında da şurada da filtre kısmı, şurada da ön kısmını görüyorsunuz. Şurası siyah bir parça arkadaşlar. Evet, almak isteyenlere şimdiden hayırlı olsun diyorum. Yalnız 2 kilogram patates alıyor 8 kişilik bir aile için. Yani 2-3 kişilik aileler için oldukça büyük bir makina. Bir ekmek yapma makinesinden biraz daha, bir tık daha büyük bir makine arkadaşlar. Alacak olanlar ona göre değerlendirirse daha iyi olur. Yine şu kısımda da kendisi de zaten XXL large olduğunu belirtiyor. Evet, almayı isteyenlere şimdiden hayırlı olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.